Allah'ım inşallah ya Rabbi, içeride dört tane çocuk var. Dört tane çocuk var ya Rabbil Alemin. Sen yardım et ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbi, sen yardım et ya Rabbi. Ses verdiler ha bebekler Allah. Allah'ım bebekler ya Rabbi, ne olur merhamet et. Ses verdiler ya Rabbi. Ne olur merhamet et. Ne olur acı ya Rabbi. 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 Allah'ım ne olur merhametini esirgeme ya Rabbi. Ne olur merhametini esirgeme ya Rabbi. Sen merhametlerin en merhametlisin. Sen bizleri yoktan var edensin. Sen alemlerin sahibisin. Sen her türlü noksanlıklardan münezzehsin. Sen birsin, sen teksin ya Rabbi. Sen ya Rabbi onlar bebekler Allah'ım. Bize de acı, onlara da acı. Ne olursun ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbi, merhametinle, rahmetinle muameleyle ya Rabbi. Ya Rabbi ne olursun ya Rabbi. Dört tane bebeğimiz orada ya Rabbi alem. Ya Rabbi. Konuşma. Ya Rabbi çıktı ya Rabbi. Ya Rabbi çıktı, ya Rabbi çıktı, ya Rabbi çıktı. Merhametine kurban olayım ya Rabbi. Merhametine kurban olayım ya Rabbi. Rahmetine kurban olayım ya Rabbi.